Bugün ben annemle ben e, biz Nikola yapacağız. Hadi bakalım başlayalım Nikola. Gel bakalım.
Evet. Ayşegül Hanım ne yapıyorsun?
Nikola yapalım.
Ne yapıyorsun?
Artık annemle e, biz Nikola amacı adamını da bırakmıştık. Nazar kapısına dalmıştı. Benim de dalmıştı. Az önce benim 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 dalmıştı. Az önce benim elimin arkasım dalmıştı eve.
Evet.
E, benim eve e, devam ettim hala hala hala. Ben hep hala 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 bekliyorum. Sizi hiç çekmemiştim arkadaşlar. Yok oldu da göstermemiştim.
Evet.
Annem de bize biz de biz e, biz de yok amacı çizmiştik. Hemen başlayalım ama önce kalk makas yapıyoruz.
Tel.
Dık makas arkadaşlar. Makas makas.
Arkadaş Ayşegül kazandı.
İkisi yıkası. Arkadaşlar biliyor musun? Bizim böyle burnumuz birazcık fela. Bizim burnumuz fela.
<laughs>
Çünkü bizim burnumuz e, abiyle biz desa oluyoruz. Desa.
Ne oluyor?
Des, Maske desa oluyor. Maske takarken desa oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir de bir de e, ben su içiyorum. Ne bulmak kadar. Ben su içiyorum. Ya da beni çağırıyor. Çünkü ben çok sinirliyim bir de. Anneme sürüyorum. Sonra annemi, annem çok kızıyor. Anne, anne sinirli gibi duruyor. Anne bak. Neden sen kızıyorsun? Bize neden e, bizi neden e, e, bakkala götürmüyorsun? Neden şeker almıyorsun? Neden e, bakkala götürmüyorsun?
Bak ben size Lego aldım Ayşegül.
Ama evet, neden sakın sevindim ama
Sevinmedin mi? Aa.
ondan sonra Lego kalkmak yapayım arkadaşlar. Kalktım makas. Makas aldım arkadaşlar hemen.
Evet yine Ayşegül kazandı. Yine yine yine. Yine ya.
Hadi hadi. Hadi bak.
Evet videoyu kapatayım mı arkadaşlarına?
Kapatmayın, kapatma.
He?
Kapatma.
Hadi kapatalım, bay bay yap arkadaşlar.
Anne kalk kalk kapatma. Daha Lego bastırmadık ki.
Liko bastırması ki biz.
Efendim?
E, Dudu çeksen. E biz ya, ben hala Liko yapmadım ki bak. Bir sürü Liko var.
Ay, yap o zaman çabuk.
E bak bu, bu buraya. E, şunu da buraya.
Evet.
Bunu da buraya.
Wow, çok yüksek oldu.
Bunu da e, şey. Bunu da buraya.
Hadi merhaba, bay bay arkadaşlar.
Anne.
Hadi bay bay yap arkadaşlar, benim işim var.
Ba baba yapmadan çok özledim. Çok özledim.
Ne yapacaksın?
Baba yapmadan çok özledim.
Yapmayacaksın mı?
Yok baba yapmadan çok özledim arkadaşlar. Bir de anne bak. Bir de anne de buraya, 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 buraya koyuyoruz.
Ayşegül, şu araba tekeri vardı ya, araba.
Ne? Anne, e, anne bunu oynayalım.
Lego'nun içinde mi?
Bu, ben bunu sevmiyorum. Bu dekoru oynamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz ve görüşmek üzere. Bay bay yap.
Baba yapmayacağım ama anne. Çok özledim.
Ay tamam, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bakın bakın arkadaşlar, bakın. Siz görmediniz Ayşegül'ün Legolarını.